Merhaba, biz Robos. Size biraz Türk Traktör Ankara fabrikasından bahsetmek istiyoruz. Tüm diğer müşterilerimiz gibi burayı da farklı kılan şeyler var. Ne mi? Burası Endüstri dört sıfırı tam olarak uygulayan bir üretim tesisi. Buradaki fabrika içi lojistik süreçlerinde A G V'lerimiz yer alıyor. A G V'lerimiz herhangi bir insan kontrolüne gerek kalmadan üretim hatlarından malzeme taleplerini otomatik olarak alıyor ve görevlerini başarıyla yerine getiriyorlar. İhtiyaç duyulan parçalar otomatik olarak tablet ekranına geliyor. A G V'ler parçaları aldıktan sonra otomatik olarak hedef konuma gidiyor ve parçaları bırakıyor. A G V'ler üzerlerinde bulunan güvenlik sensörleri ve sesli uyarı sistemleri sayesinde hiçbir olumsuz duruma yol açmadan görevlerini yerine getiriyorlar. Montaj hatlarına parça sevklerinin tamamında, ürünlerin test odalarından depoya kadar olan sevk işlemlerinde, bitmiş ürünlerin taşınmasında, tedarikçilerden gelen montaj parçalarının dikey depolama sistemlerinden alınıp hedef lokasyonlara götürülmesinde A G V'lerimiz görev alıyor. Bu da bu fabrikaya küçük, orta ve büyük hacimli tüm malzemelerin tam otomasyonla taşındığı bir sisteme sahip olma özelliğini kazandırıyor. Robos Kontrol yazılımımız, A G V'lerin kendi alanlarındaki iletişimi, trafik kontrollerini, S A P entegrasyonunu, kapı, bariyer haberleşmelerini kesintisiz şekilde yürütüyor. Robos Monitör uygulamamızda network'e bağlı herhangi bir bilgisayardan ya da cep telefonundan A G V'lerin fabrika içindeki konumları, akü seviyeleri, görevleri ve sistemle ilgili diğer tüm bilgiler anlık olarak kontrol edilebiliyor ve istatistikler görüntülenebiliyor. Andon T V uygulamalarımız operatörlere sistemle ilgili her türlü bilgiyi aktarabiliyor. A G V havuz sistemi uygulamamızsa sistemdeki her A G V'nin fabrikadaki tüm yolları kullanıp farklı görevlere atanabilmesini ve bu şekilde daha az sayıda A G V ile daha verimli bir şekilde çalışabilmeyi mümkün kılıyor. Her şeyden önemlisi tüm bunları tamamen kendi tasarladığımız makinelerle ve kendi geliştirdiğimiz yazılımlarla yapıyoruz. Evet, biz Robos. Bizi ve Türk Traktörü farklı kılan şeyler var.